Merhaba sevgili yaban dostları, bir Outdoor Teknik programında daha birlikteyiz. Bugünkü programımızda sizlere programımızın adına yaraşır bir şekilde outdoor'da, yani kamp yaparken kullanacağımız malzemeleri anlatacağız. Bu malzemelerin özelliklerini anlatacağız. Neye, niçin, nasıl ihtiyaç duyduğumuzu anlatmaya çalışacağız. Benim için olmazsa olmaz 3 temel malzeme var. Bu 3 malzeme bende olduktan sonra ben her türlü dağın başında kalabilirim. Sırt çantası, uyku tulumu ve çadır. Bunun haricinde tabii ki diğer malzemelerin hepsi kendi başına çok önemli. Ama olmazsa olmaz benim için değil ama birçok kişi bunlara muhakkak konfor için ihtiyaç duymakta. Önce çantamızı anlatarak başlamak istiyorum. Çanta seçerken litre cinsinden ifade edilir çantaların büyüklükleri. 10 litre, 20 litre, 60 litre, 60 artı 10 litre gibi. Litre şunu anlatmak için, çantayı kapatıp içini suyla doldurduğumuz zaman kaç litre su aldığını anlatıyor aslında bu ölçü birimi. Bu bize çantanın iç büyüklüğü hakkında bilgi veriyor. Yalnız bu yanlarda yapılan takviyelerle çantamızın dışına da matımızı, batonlarımızı, suluğumuzu, çeşitli şeyleri asabiliriz. Şimdi teknik özellik olarak kumaşımızın dayanıklı ve su geçirmez olmasına özen göstermemiz lazım. Bunun haricinde en önemli özelliklerden bir tanesi omuz askıları. Omuz askıları muhakkak surette yumuşak malzemeden ve geniş yapıda yapılmış olması lazım. Çünkü bu uzun yürüyüşlerde çantamızın ağırlığı omuzlarımızın kesmemesi için çok önemli. Aynı zamanda omuz askılarının ön bölümünde muhakkak surette göğüs askısı ve şurada görüldüğü gibi bel askısının olması lazım. Bu iki askı bizim ne işimize yarıyor bu kemerler? Çantanın ağırlığını eşit bir şekilde vücudumuzun ön ve arka kısmına bölerek çok daha rahat, belimize yük vermeden çantamızı taşımamızı sağlıyor. Bunların haricinde çantamızın bir dış kılıfının olması yağmur esnasında bizi korur. Bunu yaparken de yüksek görünürlük sağlayan fosforlu malzemelerden yapılmış kılıfları tercih etmekte fayda var. Bu çantamızın kendi içinde entegre bir kılıfı zaten var. Yağmur yağdığı zaman bu kılıfı dış yüzeye giydirmek suretiyle İçindeki eşyalarımızı güvene alabiliriz. Aynı zamanda da ilk yardıma ihtiyaç duyduğumuzda da rengi sayesinde yüksek görünürlük sağlarız. Bunlara dikkat edelim. Çantayı seçerken bunlar gözümüzün önünde bulundurmamız gereken önemli hususlar. Peki çantamızı seçtik, aldık. Doğru ihtiyaçlarımıza göre doğru ebatta bir çantayla yapacağımız neler belirliyor bunu? Yapacağımız kampın süresi, kaç günlük bir kamp yapacağız, ne kadar yanımıza eşya almamız lazım ve dolayısıyla ne büyüklükte bir çantaya ihtiyacımız oldu. Bunların hepsini yaptığımızı varsayıyorum. Ben kendim kamp yapmadan önce mutlaka bir checklist hazırlıyorum. Yani kalacağım coğrafyada, iklim şartlarında, arazi koşullarında nelere ihtiyaç duyacağımı önceden öngörmeye çaba sarf ediyorum. İşte bataklık göl kenarı bir yere mi gideceğim, aşırı güneş altında mı yürüyeceğim, çok soğuk iklimde bir yerde mi kalacağım? Bunların hepsini göz önünde bulundurup bu ihtiyaçlara da uygun spesifik ekipmanları yanıma almaya çalışıyorum. Bunlar ne olabilir? Güneş kremi olabilir. Çoğu kişinin aklına gelmez ama güneş altında uzun süreli yürüyüşlerde mutlaka güneş yanığına maruz kalacağız. Bunu engellemek lazım. Eğer göl kenarı, bataklık kenarı, böyle orman içi, dere gibi yerlerde kalıyorsak sivrisinekler olabilir. Bunlara karşı bir önlem almamız lazım. İşte çeşitli koruyucu losyonlar ve spreyler var. Bu tarz ürünler kullanabiliriz. Bunun haricinde işte kene gibi hayvanlar için, vücudumuza zarar verebilecek hayvanlar için yine elbiselerimizin üzerine veya cildimize uygulayabileceğimiz şeyler var. Bunları almamız lazım. Çantamızda bunların eksik olmaması lazım bana göre. Çantamızı tanıttıktan sonra, çantada nelere ihtiyaç duyduğumuzu anlattıktan sonra şimdi sırada çadırımız var. Çadır basit gibi görünmekle birlikte aslında bizim kampta en önemli, en ihtiyaç duyduğumuz objelerden bir tanesi. Sebebi de şu: yağmur yağabilir, kar yağabilir, soğuk olabilir, aşırı sıcak olabilir. Bunların hepsinden bizi koruyacak olan çadırımız, bir nevi doğadaki evimiz olacak. Çadırlarda çeşitli modeller vardır. Köpek kulübesi denen üçgen çatılı modeller, dom tipi dediğimiz yani kubbe çadırlar. Son dönemde çok yaygın olarak bu kubbe tipi çadırlar kullanılmaktadır. Çadır seçerken de tabii kampa kaç kişi gideceğimize, ne kadar bir alana ihtiyaç duyduğumuza göre bu seçimi yapacağız. 2 kişi gidiyorsak 5 kişilik bir çadırı yanımızda taşımamıza ihtiyaç yok. Ama şunu unutmayın, çadır üreticileri çadırlarla ilgili 2 kişilik, 3 kişilik, 5 kişilik gibi bilgileri verirken bir insanın yatay pozisyonda 70 santim yer kaplayacağını varsayarak bu ölçüleri verir. Yani 2 kişilik bir çadır aldığınız zaman şöyle bir beklentiniz olmasın. Oh, biz 2 kişi içine yatarız, yanına da eşyalarımızı koyarız, Onu yaparız, bunu yaparız. Bu imkan yok. Dolayısıyla muhakkak surette ben böyle yapıyorum. Size de tavsiyemdir. 2 kişi çadıra gidiyorsam, kampa gidiyorsam, çadırda kalacaksam 3 kişilik çadır almayı tercih ediyorum yanıma. 3 kişi gidiyorsam 4 kişilik ki her zaman çadırın içinde bizim için ekstra bir bölüm, ekstra bir alan kalsın. Şimdi kubbe tipi çadırlar son dönemde çok tercih ediliyor dedik. Bunun temel sebebi şu. Kubbe mimari yapısı olarak yüzyıllardır birçok yapıda bu kemer yapısı, kubbe yapısı kullanılmakta. Bu çok yüksek dayanıklılık sunar. Bu dayanıklılığın bize ne faydası var? Ağır fırtına şartlarında, sert esen rüzgarlarda çadırımızın hidrodinamik bir yapıya kavuşmasını, aerodinamik bir yapıya kavuşmasını, rüzgarlardan, yağmurdan etkilenmemesini ve savrulup gitmemesini sağlıyor. Ve çadırın ebatı daha küçülüyor, hafifliyor ve direkleri, kullandığımız direkleri de daha pratik bir hale geliyor, daha küçük ebatlı bir hale geliyor. Taşınması son derece kolay bir hale geliyor. Çadır alırken neye dikkat edeceğiz? Tabii ki her şeyden önce kumaş ve katman sayısı. Burada şöyle bir yanılgıya düşmemek lazım. Genelde ben görüyorum şöyle şeyler oluyor. İşte arkadaşlarıyla 2 günlüğüne deniz kenarında çadır kuracak birisi gidiyor. Yüksek iklimlerde çok zorlu kış şartları için tasarlanmış çadırları yüksek bedeller ödeyerek alıyor. Halbuki buna hiçbir zaman ihtiyaç duymayacak aslında. Onun amacı orada güneşten korunmak. İşte akşamleyin üstüne çiğ düşmesin, içine girsin yatsın. Ama tabii bir ekspedisyona gidiyorsak, yüksek bir rakıma ulaşacaksak, oradaki iklim şartları değişkense çadır hayati önem taşıyor. Yani bizi soğuktan koruması, birçok anlamda çadır can kurtaracak, dediğim gibi doğadaki evimizdir. Çadırla ilgili çok dikkat etmemiz lazım. Şunu tercih etmek lazım. Eğer karlı bir havada, karlı bir ortamda çadır kuracaksak etekli çadırlar tercih etmemiz lazım. Etekli çadır ne demek? Çadırı kurduktan sonra yanlarından taşan kumaş parçaları. Biz bu kumaş parçalarını karın altına gömerek tıpkı bir iglu gibi çadırımızı bu hale getirip onun dinamik ve sağlam olmasını sağlayabiliriz. Ayrıca katman sayısı. Katman sayısından kastettiğim şey şu. Çadırın bir iç nefes alan tentesi vardır. Bu tenteyle dış tentenin arasında nefes almayan, yağmur geçirmeyen bir tente vardır. Bir mesafe olması lazım. Bu mesafe bizi arada ısı tutarak soğuktan sıcaktan koruyacaktır. Eğer basit günlük amaçlı çadır değil de iyi bir çadır almak istiyorsak muhakkak çift katmanlı bir çadır tercih etmemiz lazım. Çadırlarda iki tip, birkaç tip var ama temel olarak piyasada yaygın olan şekliyle iki tip çubuk vardır, çadır çubuğu vardır. Bunlar alüminyumdan ya da fiberden imal edilir. Alüminyum çubuklar çok daha hafiftir ve kalın malzeme kullanıldığı zaman da Himalayalar gibi, Everest'ler gibi, ne bileyim Alp dağları gibi yüksek ve zorlu koşullarda üstün performans sunarlar. Genelde bu tip çadırların yükseklikleri fazla değildir. Rüzgarı yememeleri, rüzgardan etkilenmemeleri için daha alçak yapılır bu çadırlar. İçinde hareket etmek zordur. Başka söyleyebileceğim bir şey şu an için aklıma gelenler bunlar. Çadır alırken bunlara dikkat edelim. Bu kriterleri göz önünde bulunduralım. İhtiyacımız yoksa pahalı bir çadır almayalım. Ama ucuza kaçmak için de doğada gidip rezil olmayalım. İhtiyaçlarımızı çadırla ilgili doğru tespit edelim. Doğru ürünü alalım. Çadırdan sonra ikinci önemli ürünümüz de uyku tulumu. Uyku tulumu da yine hayat kurtaran ürünlerin içinde. Bu sadece doğada konforlu bir şekilde yatıp uyumak için değil, aynı zamanda çok soğuk iklimlerde hayatta kalmak için gerekli olan bir ürün. Uyku tulumlarının genelde iç yüzeyleri pamuklu malzemeden, nefes alan kumaştan yapılır. Ara dolguları elyaf, kaz tüyü veya kuş tüylerinden olabilir. Dış yüzeyinde de nefes alma özelliğine sahip ama su geçirmeyen kumaşlar kullanılabilir. İyi bir uyku tulumuyla hiç çadıra ihtiyaç duyulmaksızın uygun hava koşullarında doğada yatıp kalkabilirsiniz. Yeterli olacaktır. Uyku tulumu alırken nelere dikkat edeceğiz? Bunların üzerinde Comfort Rating diye bir bilgi olması gerekiyor. Bu çeşitli firmalar bu bilgiyi farklı isimlerle kullanır. Comfort Rating dediğimiz hangi derece ile hangi derece arasında, ısı derecesi arasında sizi üşütmeden veya terletmeden uyku uyumanızı sağlayacağını gösterir. Örneğin şu elimdeki uyku tulumu eksi 15 derece ile eksi 5 derece arasında konfor veriyor. Bu ne demek? Demek ki bu belli ölçüde soğuk iklim için tasarlanmış bu uyku tulumu demek. Biz böyle bir tulumu alıp yaz günü Antalya'da kamp yaparsak demek ki içinde pişeceğiz. Demek ki bunun içinde yatamayacağız demek anlamına geliyor. Dolayısıyla bu ölçülere dikkat edelim. İki tip uyku tulumu var. Bir tanesi zarf tipi dediğimiz dikdörtgen yapıya sahip, işte kenardan veya ortadan fermuarlı. Bir de mumya tipi dediğimiz bu modelde olduğu gibi uyku tulumları var. Genelde mumya tipleri tercih ediliyor çünkü çok soğuk havalarda yatmamız gerektiği zaman mumyayı tamamen kapatıp içinde kendi nefesimizle bulunduğumuz alanı ısıtabiliriz. Daha konforlu, daha sıcak bir gece geçirmemizi sağlayabiliriz. Uyku tulumlarla ilgili genel bilgiler bu şekilde. Şimdi matlara geçmek istiyorum.
Elimde iki farklı tipte mat var. Şimdi matı birçok kişi taşıması açısından yük olarak görüyor. İşte ne lüzum var diyor, uyku tulumum beni korur, yeterli olur diyor. Şimdi matın iki tane temel özelliği var. Bir tanesi sizin yerle olan temasınızı kesip soğuğun size işlememesini sağlamak. Yani izolasyon görevi var. Tek başına bu görevi de yeterli değil. Aynı zamanda mat, şimdi kamp yapanlar beni çok iyi anlıyordur. Eğer matsız gittiyseniz yerdeki ufacık bir taş, zemin bozukluğu bile insanın sırtına böyle bıçak gibi batıyor. Mat sizi aynı zamanda bu yerdeki çıkıntılardan, küçücük taşlardan, kesici objelerden de koruyor. Şimdi iki tip mat var elimde. Bir tanesi EVA dediğimiz işte petrol bazlı bir malzemeden yapılmış. İşte doğal gaz, kombi ısıtma soğutma sistemlerinde kullanılan birebir aynı malzeme. Bunlarla işte boru kılıfları, ondan sonra ısıtma soğutma kanallarının kaplamaları yapılır. Bu malzemeler işte bir kişinin yatabileceği, o demin anlattığım 70 santimlik genişlikte yapılır. Boyları işte değişir. 1.80, 2, 2.10 gibi boyları vardır. Kendimize uygun malzemeden kullanabiliriz. Şunu söyleyeyim. EVA malzeme çok dayanıklı bir malzeme değil. Yani bir mat alıp da ömrünüzün sonuna kadar kullanma şansınız yok ama fiyatları çok ucuz olduğu için yenileyebilirsiniz. Tek handikapı ebatı. Bunu çantamıza bağlamak zorundayız. Ormanlık bir arazide yürüyorsak sağa sola takılıyor. Dik bağlasak yine aynı şekilde sıkıntılar yaşayabiliriz. Ama son derece kullanışlıdır, ucuzdur, rahattır. Doğada bizim konforlu bir gece geçirmemizin garantisidir. Öyle söyleyebilirim. Şimdi başka bir ürün olarak da burada şişme mat var. Şişme matın EVA'dan farkı şu, çok daha az yer kaplıyor. Müthiş daha az yer kaplıyor. Kullanma şekli de bu matımızın üzerinde şöyle açtığımız zaman göreceksiniz. Bir adet siboplu kapağı var. Buradan nefesimizle bunu şişiriyoruz. Bu kendi özelliğine göre yaklaşık 1 santimliği var, 2 santimliği var, 3 santimliği var. Bir hava katmanı oluşturarak yerle temasımızı kesiyor. Uyku tulumumuzun altına serdiğimiz zaman konforlu bir gece geçirmemize çok yardımcı oluyor.